Bakın butona tıkladığımızda sonucu yazdıracağız. Hemen sonucun altına arkadaşlar bir tane toast mesajı göstermek isterim. Geliyorum, bakın hep alttakini kullanmıştık. Biraz da üsttekinden devam edelim. Bakın toast diyorum. Toast sınıfından bir tane nesne oluşturuyorum arkadaşlar. İsmine de toast diyorum. Eşittir new toast dedim. Aslında şöyle de diyebilirim arkadaşlar. New yerine de toast make text diyebilirim arkadaşlar. Geldim. Bakın benden ilk istediği ne? Context. Sonra string, sonra süreyi istiyor arkadaşlar. Context neydi? Bu toast mesajı nerede çalışacak? Bunlar için arkadaşlar hep kullandığımız ne vardı? Context vardı. Context, context eşittir this diyorum. Yani bu context'te bulunduğumuz yerin referansını döndürüyorum arkadaşlar. Artık benden context bilgisi istediğinde direkt oluşturduğum context'i yazabiliyorum. Sonrasında arkadaşlar virgül gösterilecek mesaj. Mesajın ne olacak arkadaşlar? Benim sonucu göstermek istiyorum ben. Hemen geliyorum buraya. Sonuç diyorum. İki nokta üst üste artı sonucumu göstereceğim. Daha sonra arkadaşlar virgül diyorum. Ekranda kalma süresi. Ekranda kalma süresi ne olacak? Bakın length yaptığımızda arkadaşlar pardon. Length yaptığımızda length long var, bir de short var. Bunlar biri kısa, biri uzun, biri işte bir saniyeye yakın. Long da bir saniyeden biraz daha fazla. Short olsun arkadaşlar. Bu şekilde hazırladım. Bakın toast mesajımı hazırladım. En sonunda arkadaşlar toast nokta show diyerek bunu ekranda gösteriyorum. En basit anlamda toast mesajı bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir çalıştıralım. Burada çalıştırayım. Veya telefonda çalıştırayım, fark etmez. Gördüğünüz gibi geldi. Şu an mesela sayılarımı girdim. on iki. İşte buna da yirmi üç girdim. Bakın butona tıkladığımda bakın sonuç otuz beş diye toast mesajı gösteriliyor. Gördüğünüz gibi. Ama bu varsayılanda kullanılan toast mesajı. Biz istersek bunu arkadaşlar custom, kendi isteklerimiz doğrultusunda, kendi ihtiyaçlarımız doğrultusunda geliştirip kullanabiliriz. Bakın proje, burada layout kısmına geldim. Sağ tıklıyorum arkadaşlar. Burada ne diyeyim buna? Custom toast diyorum. Yani e, custom toast mesajımda göstermek istediğim ekranı burada tasarlayacağım arkadaşlar. Linear layout olabilir, fark etmez. İçerisine geldim.
Bir tane image view atıyorum arkadaşlar. Image view. İşte bu vertical değil de yan yana olacak demiştik. Yan yana olacak. Horizontal olacak yani burası. Aynı zamanda arkadaşlar bunların genişliği ne olsun? Genişliği wrap content olsun. Yüksekliğinde çok bir önemi yok. Match parent'ta yapabiliriz. Bunlara I D vermemiz lazım çünkü bunlara erişip içerisine kontrol, şey atacağız. Resim falan atacağız. Hemen bir yanına da geliyorum. Yan yana arkadaşlar. Bir yanına da geliyorum. Bir tane text view atıyorum. Yani sol tarafımda resim olacak. Sağ tarafımda da arkadaşlar bunu da match parent yapabilirim. Fark etmez. I D vereyim buna da. Buna da text diyorum arkadaşlar. Yani herhangi bir şey yazı olmayacak bunun içerisinde. Bunun içerisinde de herhangi bir resim olmaması gerekiyor arkadaşlar. Biri burada, biri de direkt yanında ama içleri boş. İçlerini ben nerede dolduracağım? Main Activity Java tarafında dolduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar, e, background diyeyim. Background. Şuradan arka plan rengini de değiştirelim ki yani yaptığımız değişiklikler daha çok dikkat çeksin. Şimdi arkadaşlar main activity'ye geldim. Ben ne zaman istiyorum bak. Şurada normal toast mesajını yaptım. Bunun hemen altına custom toast diyorum arkadaşlar. Yani butona tıkladığımız zaman gözüksün. Custom toast. Butona tıkladığımız zaman gözüksün. Arkadaşlar normalde biz burada amacımız ne? Custom toast nokta X M L'e erişmek değil mi şuraya? Buraya erişip burada işte sol tarafta resim, sağ tarafta da yazı olacak şekilde mesajımızı ayarlamak. Onun için kullanmam gereken şey arkadaşlar Layout Inflater. Layout Inflater. Bunun sayesinde arkadaşlar ben ancak farklı bir X M L'e erişebilirim. Bundan bir sınıf, sınıftan bir örnekleme alıyorum. Li diyorum adına. Eşit diyor diyorum arkadaşlar. Bakın. Layout Inflater from. İçerisinde ne istiyor benden? Context. E ben zaten yukarıda context oluşturmuştum. Context'imi çağırdım. Sonra geldim içeri arkadaşlar bakın. Li nokta inflate diye bir tane metot var arkadaşlar. Li nokta inflate. Bu metot geriye ne değer döndürüyor? Geriye view döndürüyor arkadaşlar. Bak li nokta inflate diyorum. Bu sefer ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bak R'nin içerisinde, layout'un içerisinde Custom Toast'ın çağır, çağırıyorum. Yani burada diyorum ki hangi view'u kullanacaksın? Ben hangisini kullanacağım? Custom Toast'ı kullanacağım. Virgül diyorum. Bu sefer benden arkadaşlar herhangi bir view grubum varsa onu istiyor. Benim herhangi bir view grubum, ekstra bir durumum olmayacak burada. Bunu aldım. Geriye ne değer döndürüyordu? Hatırlarsanız view. Hemen bir tane view oluşturuyorum arkadaşlar. İsmine de layout diyorum. Layout diyorum. Bu oluşturduğum değeri buraya attım. Burada custom toast'ı çağırarak yapıyorum. Başka bir tane X M L'in olsa onu çağırırdım. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık. Şimdi ne kaldı? Bu sefer custom toast'ın içerisindeki ne denir bunlara? İmaj ve diğer nesne. İmaj nesnesini yüklemek için diyeyim. Bir de ne var arkadaşlar? Text view var. Bunun için de geliyorum. Bakın image view diyorum. İsmine yine imajım, imaj diyebilirim. Eşittir diyorum arkadaşlar. Normalde biz find view by I D ile çağırıyorduk ki arkadaşlar. Bu sefer bak layout'un içerisindeki layout'un içerisindeki find view by I D ile çağırıyorum. Yani git layout'un içerisinde ara diyorum. Direkt r nokta java'dan değil de layout'un içerisinde find view by I D r nokta I D nokta image arkadaşlar. İmaj bak aynı ismi verdiğimde herhangi bir sıkıntı olmuyor. İmajı al diyorum. Geldim. Bunun da arkadaşlar cast işlemi var. Artık ben burada bu imaja hangi değerleri verirsem, ne yaparsam buradaki imaj nesnesine müdahale etmiş oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde referansını alıp kullanabiliyorum. Ne yapalım? Bir tane resim atayalım. Image nokta set image resource. Image resource'tan buna resim atabiliriz. Resmimiz neredeydi arkadaşlar? R'nin içerisinde, mipmap içerisinde I C Launcher. Farklı bir resim olsa buraya atıp oradan çağırabiliriz. Bu şekilde resmi alıp kullandım. Bir de ne var? Text view'im var. Text view için de yukarıdakilerin aynısını değiştirerek yapıyorum. Text diyorum arkadaşlar. Eşittir. Bakın layout'un içerisinde find view by I D r nokta I D nokta text. Bunu da cast işlemini yapıyorum. Ondan sonra text'te ne yapacağız arkadaşlar? Yazı atacaktık. Text nokta set text. Ne diyelim buna? İşte sonuç gösterildi. Veya sonuç gösterildi demeyelim de şu şekilde diyelim mi arkadaşlar? Sonuç sonuç diyelim. Yani matematiksel işlemin sonucunu göstermek istiyoruz arkadaşlar. Şimdi kontrollere eriştim, müdahale ettim. Artık neyim kaldı arkadaşlar? Toast mesajını hazırlamakta sıra. Toast diyeyim buraya. Custom toast diyeyim hatta.
Toast diyorum. Toast. Toast eşittir new toast. İçeride ne istiyor benden arkadaşlar? Context. Şimdi toast nokta diyerek nokta diyerek arkadaşlar özellikleri oluşturuyorum. Set gravity bu toast mesajının nerede oluşturulacağı arkadaşlar. İçeriye geliyorum. Bakın gravity nokta diyerek burada istediğin yerde oluşturabiliyorsun. Başlangıçta işte ben center vertical diyeyim arkadaşlar. Daha sonra benden X ve Y offset bilgilerini alıyor. Başlangıçta sıfır verelim. Daha sonra bu değerleri değiştirip farkı görürüz. sıfır veriyorum. Bunlar oluşturulacağı yer. Daha sonra arkadaşlar ekranda kalma süresi toast nokta neydi? Duration'dı. Ekranda kalma süresi arkadaşlar ama get değil set duration olması lazım. Ne kadar kalsın? Long diyorum mesela. Bu değeri de verdik. Ondan sonra arkadaşlar bu toast hangi layout'u gösterecek? Bakın set view burası çok önemli. Hangi layout'u gösterecek? Adına layout dediğim yani şuradaki view'u gösterecek. Başka parametreler de ekleyebiliriz. Çok uzatmıyorum. En sonunda ne yapıyorum? Toast nokta show diyorum. Ve toast mesajımı gösteriyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir çalıştıralım uygulamamızı. Durdurayım bunu. Çalıştıralım uygulamamızı. Geldim. on iki dedim. Buraya da yirmi üç dedim. Bakın butona tıkladığım zaman arkadaşlar sonuç otuz beş. Bu custom toast mesajım arkadaşlar. Bakın sonuç otuz beş. sıfıra sıfır verdiğim için burada oldu. Mesela şöyle yapalım. beş yüz beş yüz diyelim arkadaşlar. Geldim. Tekrar çalıştırıyorum. Hatta şunu center vertical değil de dikeyde değil de yatayda diyelim. Horizontal diyorum arkadaşlar. Center horizontal beş yüze beş yüz diyeyim. Bakın şuraya yazdım. Mesela direkt tıkladığımda belki hata verir de on iki diyorum. Buraya da on üç, on iki diyorum. Tamam diyorum arkadaşlar. Buraya bu niye kapanmıyor? Neyse. Butona bastım. Bakın arkadaşlar sonuç yüz otuz dört mesajı burada geldi. Yani ben bu şekilde X ve Y değerleri vererek sonuç mesajının görüntülendiği yeri değiştirebiliyorum arkadaşlar. Ya da bak şöyle yapalım mesela. Sonuç yüz otuz dört nerede arkadaşlar? Bu şekilde üstte yazıyor. Hemen onu değiştirebilirim. Onu değiştirebilmek için ne yapıyorum? Bu tarafa gelmem lazım arkadaşlar. Burada bak geliyorum mesela text kısmına gravity diyorum.
Gravity dikeyde ortalansın. Ne yapıyorum? Center vertical diyorum. Aynı zamanda bakın text color'ını text color'ını işte siyah yapıyorum arkadaşlar. Siyah yapmak için hangisini kullanmam gerekiyordu? sıfır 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 değil mi? F F F miydi? Kafam. Ha, yok, tamam, zaten burada gözüküyor. Simsiyah olsun arkadaşlar. Geldim tekrar buraya. Main Activity'de center horizontal değil de yatayda yapsak şunu vertical yapayım. Neyse, bu şekilde de olabilir arkadaşlar. Böyle bir direkt çalıştırıyorum. Toast mesajı üstte kaldı ya arkadaşlar. Tam ortalansın istiyorum. Resimle ortalı bir şekilde gelsin istiyorum. Bakalım on iki, on iki. Bakın arkadaşlar, sonuç yirmi dört. Gördüğünüz gibi siyah yazılı ve tam ortalı geldi. Demin üstteydi. Biraz daha bu kadar koyu renkli yazılı dedi. İstediğim şekilde değiştirebilirim. Bu resmi de değiştirebilirim. Aynı şekilde arkadaşlar yazıyı da değiştirebilirim. Bulunduğu yeri de değiştirebilirim buradan Gravity'den. Farklı özellikler verme şansına sahibim. Bu benim özelleştirilebilir yani custom toast mesajım arkadaşlar.